Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, yaşadığımız zaman geçmiş zaman olur, şimdiki zaman olur, gelecek zaman olur. Bunun başkası yok. Kudüs'ün, Gazze'nin geçmişini görmüştük. Anını yaşıyoruz. Geleceğini düşüneceğiz. Geçmişindeki Kudüs kralları da Selahaddinler de gitti. Zamanları bitti. Şimdi yaşıyoruz. Bu ana hazırlıksız yakalandık. Su uyur, düşman uyur felsefesiyle meşgulken biz uyuyakalmışız. Bugünü inşallah kaybedenlerden olmayız. Ama ne yazık ki on binlerce yavrumuzu şehit verdik. Değerli kardeşlerim, her birimiz Kudüs ve Gazze üzerinden bu ümmetin ve bizim Müslümanlığımızın yarınını düşünmek zorundayız. Kudüs binlerce kilometre ötede olabilir. Gazze binlerce kilometre ötede olabilir. Gazze ile Kudüs'le bizim ortak paydamız olan Allah yüreklerimizde bizim. Kur'an bizimle beraber. Ya biz Kur'an neredeyse biz de oradayız inancımız üzere yaşayacağız. O zaman evlerimizde Kudüs olacak, evlerimizde Gazze olacak ya da kafirler Gazze'deki topraklarımızı bombaladıkça biz yardım toplamayı düşüneceğiz. Bizim vazifemiz kafirlerin yıktıkları evleri yeniden yapmak değildir. Bir daha yıkamayacakları evler yapmaktır. Biz olayı Gazze ile sınırlı görürken anladık ki kafirler tek bir ümmet olmuşlar, dünyanın en küçücük toprağını boğmaya çalışıyorlar.
Tarikatlarını, ki onların da tarikatları var, devletlerini, örgütlerini, insan haklarını, bütün hak hukuk adına ne yazıp çizdilerse 100 senedir tamamını çiğnediler, ümmeti Muhammed'i yok etmek için. Bunun karşılığında bizim La ilahe illallah deyip Allah'tan başka ilah kabul etmeyenler olarak bizim herhangi bir engeli, tarikatlarımız, mezheplerimiz, keyiflerimiz eğer hala yaşatabiliyorsak, ki onlar çocuk haklarını, insan haklarını, savaş hukukunu, her şeyi yerle bir ettiler. Tanrı gibi ilan etmişlerdi onları daha önce ama. Hepsini sildi süpürdüler. Bizim keyfimiz, zevklerimiz, vakıflarımız, derneklerimiz, etnik kimliklerimiz hala Gazze'ye rağmen, Kudüs'e rağmen, küfrün birleşmiş görüntüsüne rağmen hala ayağa kalkacak durumda değilse, biz hala ümmet olarak bakamıyorsak, kardeşlerim, Allah'ın kanunudur. Kaçamağa gerek yok. Allah planlayana, çalışana, fedakarlık yapana veriyor. Edebiyatçıya bir şey verseydi Allah, şairler hep zengin ölür giderlerdi. Bir sazıyla öldü gitti şairler hep. Allah çalışana veriyor. Dinde de çalışana veriyor. Siyasette de çalışana veriyor. Ticarette de çalışana veriyor. Peki biz nerede çalışacağız? Evlerimizi Kudüsleştirerek çalışacağız. Artık hoca seçin, hoca. Allah, peygamber ve ümmet ve Kur'an ve ashab-ı kiramdan başka büyükler üreten hocayı bu ümmetin hocası görmeyin siz de. Siz hoca seçin, düşünce seçin, marka seçin, üzerinize düşeni yapmış olun. Allah da sizi yardım edeceği kullar olarak seçsin. Kardeşlerim, hepimiz bir acıyla kavruluyoruz. Ancak Allah sadece ağıt yakanları değil, Yarını hazırlayanları görmek istiyordur muhakkak. Çünkü Selahaddinleri de gitti, Kudüs kralları da gitti, dönemleri bitti. Şimdi biz yokmuşuz gibi, ümmet yokmuş gibi, petrolümüz yokmuş gibi bir döneme geldik. Dünkü gafletle geçen günlerin faturasını ödüyoruz. Bugün yeni bir hamleyle ümmeti Muhammed olmayı öne çıkaran anlayışla ayağa kalkamazsak, yarınki nesiller bu gafletin sonucu olarak Kudüs'te, Gazze'de, dünyanın başka yerlerinde daha kötü olaylar yaşarlarsa, onların lanet etmesine gerek kalmadan biz Müslümanlar olarak Allah'ın lanetine müstahak oluruz. Maazallah. Kardeşlerim, hepimiz Kudüslüyüz, hepimiz Gazze'liyiz. Çünkü orada Allah diyorlar. Orada Kur'an diyorlar. Bunun için onlara saldırılıyor. Dün ezan okunduğu için bizim köylerimizde saldırılıyordu. Bugün de orada aynı amaçla saldırılıyor. Biz inşallah Allah'ın da yardımıyla bu dünyadan bu hayatı bırakıp giderken Kudüs'ü, Kudüs'te nöbet tutan murabıt kardeşlerimizi seviyor, hasretle kucaklıyor. Onlar için canımız, kanımız, malımız, her şeyimizi vermeye hazır olduğumuza Allah'ı şahit tutarak bu dünyadan gitmek istiyoruz. Emelimiz budur, arzumuz budur. Bu salon Allah'ın izniyle bunu istediği için buradadır. Diliyorum Rabbim hepimizi bu emelimize kavuşturur. Kudüs aşıkları ve Kudüs fedakarları olarak Allah'a gideriz. Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm.